Etrafına bak, nehirler var, göller var, yağmur yağıyor. Bulutlar gökyüzünde süzülüyor. Bir an dur ve düşün. Burası dünya mı? Hayır. Burası Titan, Satürn'ün en büyük uydusu. Ama hissettirdiği şey çok tanıdık. Titan'a uzaktan baktığında, sanki dünyanın başka bir versiyonunu görüyorsun. Aynı döngüler, aynı hareketler, aynı doğa düzeni. Ama her şey biraz yabancı. Titan'da yağmur yağıyor. Ama bu yağmur su değil. Sıvı metan. Titan'da nehirler akıyor. Ama içlerinde balıklar yok. Metan taşıyorlar. Titan'da göller var, denizler bile var. Ama donmuyorlar. Çünkü burası eksi yüz seksen derece. Yani evet, manzara tanıdık. Ama kurallar tamamen farklı. Gökyüzü turuncu. Güneş, sisin arkasından sönük bir ışık gibi görünüyor. Gündüz var, ama aydınlık yok. Ve yine de, bu dünya, Güneş sisteminde dünyaya en çok benzeyen yerlerden biri. Çünkü Titan'ın atmosferi var. Kalın, yoğun bir atmosfer. Üstelik bu atmosferin büyük kısmı azot. Tıpkı dünyada olduğu gibi. Bilim insanları bu yüzden Titan'a bakıyor ve diyor ki, bu yer dünyanın geçmişi olabilir. Milyarlarca yıl önce, dünyada hayat yokken, atmosfer, kimya ve yüzey belki de Titan'a çok benziyordu. Yani Titan, sadece bir uydu değil. Bir zaman makinesi gibi. Ama asıl gizem, yüzeyin altında. Titan'ın buzlu kabuğunun altında dev bir sıvı okyanus olduğu düşünülüyor. Su ağırlıklı, derin, karanlık ve eğer orada bir şey yaşıyorsa, bu, bildiğimiz hiçbir canlıya benzemeyecek. Oksijen solumayan, suyu değil metan kullanan, tamamen farklı bir hayat. Titan bize şunu fısıldıyor, hayat, sadece dünyaya ait değil. Ve belki de en ürkütücü düşünce şu, eğer Titan bu kadar dünyaya benziyorsa, belki de evrende, bizim sandığımızdan çok daha fazla, dünya vardır. Ve belki, biz hiç yalnız olmadık. Eğer Titan'a yaptığımız bu yolculuğu sevdiyseniz, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Uzayda keşfedecek çok daha fazla dünya var.